Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Baseus marka Tank Gravity model araç içi telefon tutucuyu tanıtacağım. Model ismindeki tank bildiğimiz silah olarak kullanılan tank. Gravity ise yer çekimi ya da kütle çekimi demek. Yani marka o kadar güçlü bir ürün yaptığına inanıyor ki modelin ismini yer çekimine ya da kütle çekimine karşı bir tank gücünde telefonunuzu sabitler ve tutar betimlemesi yaratmak istiyor. Bakalım gerçekten öyle mi ürün? Kutusu oldukça sağlam. Ürün iki parçadan oluşuyor. Kafa, gövde ve ayak. Gövde ve ayak birbirine bağlı. Siz sadece kafa kısmını monte ediyorsunuz. Kafa kısmında, yani telefonun tutacağı kısım, telefonu yerleştirdikten sonra tam ağırlığıyla yanlardan otomatik olarak sıkıştırıyor. Telefonunuzun sarsıntı, çarpma, kaza anlamında düşmesi neredeyse imkansız. Yapışmasını sağlayan güçlü bir vantuz ve altında yine yüzeyde yapısını sağlayan güçlü bir yapışkanı var. Şimdi bu ürünü telefonla değil size sürpriz yaparak başka bir eşya ile sağlamlık olarak test edeceğim ve çok şaşıracaksınız. Telefonun yerine büyük bir bayan çantası asıyorum. İçi de full dolu. Evet, gördüğünüz gibi rahatlıkla taşıyor ve kesinlikle düşmüyor. Arkadaşlar, ürün gerçekten güzel. Verdiğiniz parayı hak eden bir ürün. Sizler de alıp deneyimleyebilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.